Küçükkuyu benim güzel beldem ve bu Küçükkuyu'da güzel şeyler olmasını istiyorum. Küçükkuyu'ya gitmeden bir eser bırakırsam ne mutlu diyorum. Ve halkımın isteği üzerine belediye başkanlığına adaylığımı koydum. Küçükkuyu'ya güzellikler gelsin diye elimizden geleni yapacağız. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, dün de ama bugün cumartesi olduğu için bugünü öne aldık. Kadınlarımız demek her şey demek. Kadınların olduğu yerde gül biter. Kadınlar bizim destekçimiz, kadınlar bizim gücümüz. Kadınlarla birlikte el ele Küçükkuyu'muzu güzelleştirmeye ve e, renk katmaya, bir marka haline getirmeye niyetliyiz. Beldemiz Küçükkuyu'da kadın nüfusu erkek nüfusundan fazladır. Bunu size bildirmek istiyorum. Kadınlarımız, kızlarımız hemen iş, her iş kolunda çalışıyorlar. Kadınlarımız artık daha aktif, bilinçli ve demokratlar. Dört duvar arasında yaşayan Anadolu kadını Cumhuriyetle beraber ekonomik, sosyal ve siyasal yaşamda yer almaya başladı. Değerli arkadaşlarım, kadınlarımız, ben bugün bir kadın olarak bu kürsüde size hitap ediyorsam, hele bir de bağımsız belediye başkanı olabiliyorsam, bunu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ve onun silah arkadaşlarına ve Cumhuriyet kazanımlarına borçluyuz. Bu yıl şahsıma siyasete girmem için halkımdan o kadar çok istek geldi ki ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan aday adayı olmaya karar verdim. Sonuçta erkek egemen teşkilat ve genel merkez e, kadınlar kotada olacak, ilk üçte olurlarsa kadın aday seçilecek demelerine rağmen, anketlerde ön sıralarda çıktığımı bilmeme rağmen maalesef beni her nedense aday göstermediler. Medine Aksoy girişimi şahsi bir girişim değildi. Hesap edemedikleri ise yanımdaki dostlarım, kadın, erkek, genç, yaşlı onlarca arkadaşım. Oy deposu gördük de S T K'lar. Kısaca evdeki hesapları çarşıya uymadı ve böylece Küçükkuyu'da bir demokrasi şöleninin ateşi yandı. Ben bölen değil, esas birleştirenim. Ben Küçükkuyu'nun sesi oldum. Hizmetin Sesi oldum. Partimiz partimiz diyerek oylarımıza göz dikenlerin her partiden, her dernekten insanlar bir araya geldik. Biz bir araya gelerek yeşili, maviyi, doğayı ve huzurlu bir yaşam olan tutkumuzu bir arada tutmak için burada bulunuyoruz. Bizler memleketimize huzur, refah, eşitlik ve kardeşlik getireceğiz. Benim makamımın kapısı ardına kadar açık makam olacaktır. Kadınlar şu ana kadar belediye makam odasına giremeyenleri her on günde bir toplu gruplar halinde makamında kabul edip sorunları ve dertlerini dinleyeceğim. Bunu size şimdiden bildiriyorum. Biz kadınlar bu işi yapacağız. Partiye ihtiyacımız yok.
Bak zaman değişti, sabırlar tükendi, yalvarmak çok eskidendi. Seveceğim, gezeceğim. Harikasınız.
Güzel bir alkış bekliyoruz.
Kendisine teşekkür ediyorum.